Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü dersimizde aynı çevre uzunluğuna sahip farklı geometrik şekilleri ile ilgili problemler çözeceğiz. Siz de benimle birlikte isterseniz problemleri çözebilirsiniz. Kenar uzunlukları on iki santim, yedi santim ve on üç santim olan üçgenin çevresine eşit olan karenin bir kenarı kaç santimetredir? Soruyu daha iyi anlamak için şöyle şekil çizebilirsiniz. Kenar uzunlukları on iki santim, yedi santim ve on üç santim olan bir üçgen varmış. Bunun çevresine eşit olan bir de karemiz varmış. Bu karenin bir kenarı bize soruluyor. Önce biz üçgenin çevresini bulalım. Üçgenin çevresini bulmak için üç kenar uzunluğunu topluyorduk. on üç, on iki ve yediyi toplayalım. on üç, on iki daha yirmi beş, yedi daha otuz iki santimetre. Bu üçgenin çevresi otuz iki santimetreymiş. Yani karenin çevresi de otuz iki santimetre oluyor. Karenin bir kenarı bulmak için ne yapıyoruz? dört kenar olduğu için dörde böleceğiz. otuz ikiyi dörde bölersek karenin bir kenarının sekiz santimetre olduğunu bulabiliriz. Cevabımız sekiz olacak. Hemen diğer sorumuza geçtik. Aşağıda kare ve eşkenar üçgenler kullanılarak oluşturulan iki şekil verilmiştir. Her iki şeklin çevresi yüz sekiz santimetredir. Buna göre karenin ve eşkenar üçgenin birer kenarın uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi burada bize her iki şeklin de çevresi verilmiş. Bu şeklin çevresi de yüz sekiz. Buradaki şeklin çevresi de yüz sekiz. Önce eşkenar üçgenlerden başlayalım. Bakalım kaç tane eşit kenar var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz kenarı var. Ve toplamı yüz sekizmiş. Bir kenarı bulmak için ne yapacağız? yüz sekizi dokuza bölebiliriz. onda dokuz, yüz sekizi dokuza böldük. Bölüyoruz. bir kere bir kere dokuz, dokuz çıkardık. Ondan dokuz çıktı. bir. on sekizde dokuz, iki kere çıkardık. sıfır. Yani bunun bir kenar uzunluğu on iki santimetredir. Eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğu. Peki kareye geldik. Karede kaç tane kenar var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane kenarı da buradaki şeklimizin var.
Çevre uzunluğu yüz sekiz. yüz sekizi on ikiye bölersek karenin bir kenar uzunluğunu bulabiliriz. yüz sekizde on iki, dokuz kere iki kere dokuz on sekiz, elde bir, dokuz, bir de elde on, çıkarttık sıfır. Karenin bir kenar uzunluğu da dokuz santimetre olarak bulunmuş olur. Diğer sorumuza geçtik. Aşağıda çevre uzunlukları birbirine eşit olan A B C D dikdörtgeni ile K L M N karesi verilmiştir. A B C D dikdörtgenin uzun kenarı on iki santimetredir. Kısa kenarı ise uzun kenarının yarısıdır. Buna göre karenin bir kenarının uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi bize soruda ne diyor? Uzun kenarı on iki santimetredir. Kısa kenarı ise uzun kenarının yarısıdır. Yani on ikiyi altıya bölersek, ikiye bölersek kısa kenarlarının altı santimetre olduğunu buluruz. on ikiyi ikiye böldük. Bu kısa kenarı, tabi uzun kenarı yine on iki santimetredir. Şimdi ne yapalım? Önce bu dikdörtgenin çevresini bulalım. Nasıl buluyorduk? iki ile çarpıyoruz neyi? Uzun kenarla kısa kenarın toplamını iki ile çarpacağız. on iki artı altı. iki çarpı on iki, altı daha on sekiz eder. iki ile on sekizi çarptık. otuz altı santimetre. Şimdi buradaki A B C D dikdörtgenimizin çevresi otuz altı santimetre bulundu. Bilgide ne diyordu? Çevre uzunlukları birbirine eşit olan dikdörtgenle kare. Yani karenin çevresi de otuz altı santimetreymiş. Ve bir, iki, üç, dört tane kenarı olduğuna göre otuz altıyı dörde bölersek karenin bir kenar uzunluğunu bulabiliriz. otuz altıda dört, dokuz kere, yani karemizin bir kenarı dokuz santimetre olarak bulunur. Diğer sorumuza bakalım. Aşağıdaki O, Ö, P, R karesi ile kenar uzunlukları verilen A B C D dikdörtgenin çevre uzunlukları birbirine eşittir. Buna göre O, Ö, P, R karesinin bir kenarının uzunluğu kaç santimetredir? Yani bize karenin bir kenarının uzunluğu soruluyor. Şimdi dikdörtgenimizin uzun ve kısa kenarı verilmiş. Buralarda yirmi ve on iki. O zaman dikdörtgenimizin çevresini hemen bulabiliriz. Çevre A B C D diyelim. Eşittir. iki çarpı uzun kenarla kısa kenarı topluyoruz. yirmi, on iki daha otuz iki. Çevresi altmış dört santim oldu. Buradaki A B C D dikdörtgenimizin çevresi altmış dört santim. Soru da bize kare, buradaki kare ile dikdörtgenin çevre uzunlukları birbirine eşittir deniyor. Yani buradaki karemizin çevresi de altmış dört. Bir kenarını bulmak için de altmış dördü dörde bölebiliriz. altıda dört, bir kere, bir kere dört, dört çıkardık. yirmi dörtte dört, altı kere yirmi dört çıkarttık sıfır. Yani karenin bir kenarı eşittir on altı santimetredir. Şuraya da on altı santimetre yazabiliriz. Böylece kısa kenar, şey, karenin bir kenar uzunluğunu da bulmuş olduk. Evet, buradaki sorumuza bakalım. Aşağıda bir kenarın uzunluğu altı santimetre olan A B C D karesine ve K L M N dikdörtgene ait bilgiler verilmiştir. Dikdörtgenin kısa kenarı karenin bir kenarına eşittir. Dikdörtgenin uzun kenarı kısa kenarın iki katıdır. Buna göre kare ve dikdörtgenin çevre uzunluklarının toplamı kaç santimetredir? Şimdi tek tek yazalım. Aşağıda bir kenarın uzunluğu altı santimetre olan A B C D karesi verilmiş diyor. Demek ki bu karemizin bütün kenar uzunlukları altı santimetre. Dikdörtgenin kısa kenarı da karenin bir kenarına eşittir. Demek ki kısa kenarlar da altı santimetre. Bunu da verilmiş. Dikdörtgenin uzun kenarı kısa kenarın iki katıdır. Yani altı çarpı ikiden uzun kenarı on iki santimetre olur. Bu kenar da on iki santimetre. Şimdi bütün uzunlukları bulmuş olduk. Buna göre kare ve dikdörtgenin çevre uzunluklarının toplamı kaç santimetredir? Önce karenin çevresini bulalım. Çevre A B C D diyelim. Ne yapıyorduk? Karenin çevresini bulurken bir kenar uzunluğuyla dördü çarpıyorduk. altı kere dört yirmi dört santimetre eder. Şimdi çevre K L M N'yi bulalım. iki ile çarpıyoruz. Uzun kenarla kısa kenarın toplamını. iki çarpı on sekiz, bu da otuz altı santimetre eder. Dikdörtgenimizin çevresi de otuz altı santimetreymiş. Bize e, kare ve dikdörtgen çevre uzunluklarının toplamı soruluyor. Karemizin çevresi yirmi dört santimetreydi. Dikdörtgenimizin çevresi de otuz altı santimetre. Bunların toplamını bulmak için ikisini topluyoruz. altı, dört daha on, sıfır elde var bir, üç, iki daha beş, bir de elde altı. Buradaki kare ve dikdörtgenimizin çevreleri toplamı altmış santimetre bulunur. Bugünkü dersimiz burada bitti. Bir dahaki dersimizde görüşene kadar hepinize iyi çalışmalar.